İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. FIFA 16 Gençlerbirliği kariyerimize devam ediyoruz. Ligde 3. sıradayız. 3 puan gerideyiz. Pardon. Bayağı düştük şu anda. 5. sıraya düştük maç eksiğiyle. Şu anda 9 puana kadar çıktı fark. Ama ikinci ile aramızda bir 2 puanlık fark var. Artık kötü gidişe dur deyip şu maçı kazanmamız lazım. Çaykur Rize transfer teklifimizi reddetmiş. Ha, bugün transferin son günü, doğru. Ne istiyorlar? Oboabona bizim için çok değerli diyorlar. Dostum, Oboabona sizde transfer listesinde ama o iş nasıl olacak? Bir tane de oyuncu verelim. Kim verelim? Skulasson'u verelim bakalım kabul edecekler mi? Evet, maçımıza girelim. Ya yine benim en nefret ettiğim iş oldu. Formalar birbirine çok benziyor. Şöyle onların beyazlısından bizim de siyahlımızdan oynayalım. Bakalım Forvet'te Benito Raman geçen maç golünü atmıştı. Kiralık olarak bizde oynuyor. Kadromuza katmayı isterim genç Belçikalı oyuncuyu. Artık ligde bayağı 4-5 maçtır kazanamıyoruz galiba. Geçen maçta 2-0'dan bir 2-2 yaptık. Ligde kazanmamız gerekiyor. Oyunun da sesine hiç bakmadım.
What is this game going to bring us?
Umarım çok fazla sesi yoktur.
We'll find out now. We're off for the first half.
Evet, Antalyaspor başladı maça.
So this is how the hosts line up today.
Serdar Özkan.
So we think it's going to be 3-5-2, Alan, don't we?
Chico.
Yes, it looks that way. I mean, this formation went out of fashion for a number of years, particularly in England, but a few managers prefer to bring it back now.
Caner buraya mı gelmiş? Emrah Başsan. <clears throat> Çok güzel. Kerim Fry'le kaptık topu. Kerim Frei pasını aktaramadı.
I don't know. The game's played on the pitch now, not on paper, but on paper this looks a canter for the home team.
<clears throat> FIFA oynarken boğazım sıkıntı yaratıyor ya her zaman.
They weren't so easily the away game.
Yeah, I mean, a few things have happened in between, so I don't think we can take it as read that the result wouldn't be the same.
Eto. Samuel Eto'o. Ona bugün çok dikkat etmemiz lazım. Eto şöyle bir içeri baktı. Takım arkadaşlarını bekliyor ama Ahmet Oğuz'da topu kaptık.
That's another turnover here.
Şimdi bir pas. Stancu, Benito Raman. Güzel paslaşmalar. Elka 1 biraz. Ne derler ona? Geç kaldı dönmekte.
Diarra asked players to work hard, and it's a given really, but this, the figures about his running and the distance he covers, incredible.
Chico. Diarra. Offside var mı diye bakıyorum. Offside yok dedi hakem. Kulisic orada Eto'dan önce müdahalesini yaptı.
Yeah, his stamina is wonderful.
Ahmet Çalık.
I mean, you're born with that kind of stamina, I think.
Sol kanada Kerim Frei. Kerim Frei.
He makes the full use of it.
Landel. Ozan Tufan. Stancu'ya. Stancu güzel, sağ kanatta bir boşluk var. Calma'ya doğru. Calma tehlike yaratabilir. Calma içeri girdi. Şimdi Calma.
He's got support here.
Calma pası. Benito Raman.
And could open them up.
Benito Raman. Benito Raman. Bir gol daha bizim Toraman'dan. Niye bu kadar saçma bir laf ettim ben de bilmiyorum.
Talk about placing it.
Ama bu oyuncuyu çok seviyorum FIFA 15'te.
Exactly what he wanted to do with it.
Çok böyle futboldan bildiğim bir oyuncu değildi. Tesadüfen bulmuştum.
That has opened the scoring.
Gelecek vadeden bir oyuncu olarak.
1-0 here.
O günden beri de takımlarımı almaya çalışıyorum. Benito Raman'ı. Serdar Özkan.
Angelo böyle değişik bir hareket yaptı.
Just love having the ball, this fella. Just lent it to his teammate for a moment.
Serdar Özkan.
They've lost the ball.
Ozan Tufan aldı topu oradan. Bir maç bizden yoksun kalmıştık. Ondan geçen bölüm hatırlıyorsanız ilk yarının sonunda Fenerbahçe geri dönmüştü. <laughs> Sonra tekrar kiralamıştık. Saçma bir durum olmuştu. O bir maç oynayamadığım maçta Fenerbahçe maçıydı. Ozan Tufan bugün iyi savunma müdahaleleri. Ahmet Oğuz. Şimdi Landel Kerim Frei'ye aktardı.
Over to Fry.
Kerim Frei çalımını atar mı? Attı. Kerim Frei. Kerim Frei şöyle bir baktı. Pas Landel'e geçse güzel pas olacak ama Angelo, Chico, Serdar Özkan. Maça iyi başladık.
Chico.
Uzun süredir böyle iyi başlayamıyorduk. Baskılı başladık. Golü bulduk erken. Bu bizim için olumlu gelişmeler.
Jean Makou.
Umarım devamını da getiririz. Formalarda korktuğum kadar sıkıntı yaratmadı.
This attack. Manescu.
Samuel Eto'o çok tehlikeli bir oyuncu. Dikkatli olmamız lazım.
Shot on!
Eto'o hop son anda çıkardı.
Wonderful save.
Aslında o kadar iyi bir şut değildi.
Had to really reach out for that.
Ama yine de Eto'o ne yapacağı sağ solu belli olmaz. Kulisic, Ahmet Oğuz, Landel'e attı. Landel çalımını atar mı? Orada attı. Kerim Frei'nin yandan bir koşusu var. Şimdi Kerim Frei'ye taraftarımız mutlu tezahüratını yapıyor. 19 Mayıs stadı olmayan 19 Mayıs stadında Kerim Frei.
Play for his teammates.
Kerim Frei sağ kanada kadar getirdi topu. Kerim Frei biraz fazla ayağında tuttu.
He has got a chance to get the cross in.
O topu da kaptırıyor Chico. Şimdi Eto'ya attı.
The away team come here having drawn their last two games.
<clears throat> Sağ kanada doğru biraz fazla bastırdık, fazla yüklendik.
Winning mentality at the minute.
Savunmamızda boşluklar var.
No, you wonder whether a draw here would be satisfactory, whether they take that now.
Şimdi Makun Eto'ya doğru. Kulisic orada kritik müdahaleyi yaptı. Oba Bona'yı alırsak onun yerine oynatacağız muhtemelen ama bu maçta Kulisic göz dolduruyor. Kerim Frei bugün etkili oyuncularımızdan birisi, sol kanada attı. Landel biraz sıkıştı top orada. Şimdi Ozan Tufan'a çıktı. Ozan Tufan. Ozan Tufan hala onda, pas atmakta çok gecikti ama top bir şekilde onda kaldı. Ozan Tufan neler oluyor orada? Pasını çıkarır mı? Son anda Chico. Kritik müdahale. Oldukça keyifli bir maç oluyor.
Here's Diarra.
Diarra, Ahmet Çalık çok kritik bir müdahale. Biraz böyle bir sakinleşmemiz, önümüze bakmamız gerekiyor. Landel. Landel, Landel, Landel. İyi çalımlar Landel.
Excellent play to lose his marker.
Pasını da aktardı Kerim Frei. Offside olduğunu düşünmüyorum. Kerim Frei içeri girdi. Kerim Frei penaltı gelecek. Kerim Frei.
Penalty.
Penaltıyı kazandırıyor Kerim Frei.
Well, they've got the penalty.
Kiralık oyuncularımız bizi ayakta tutuyor.
With it, probably one of the players sent off, the offender, but he's only got a yellow card.
Lokman Gör penaltıyı yaptırdı.
I think he was a little bit relieved there, you know, looking at his face, but
Topun gerisinde El Kabir var. Çok kötü kullandım. El Kabir ama kaleci yerinden kıpırdamıyor.
And he scored from the spot.
2-0. 2-0. Avrupa Kupaları yolunda önemli bir maç bizim için.
strode up to it, put his foot through it.
Çünkü bir yerimizin belli olması lazım.
Well, keeper no chance.
Bir süre lider götürdük ama o baskıyı kaldıramadık.
Restarting at 2-0.
Üst üste maçlar kaybettik. Şimdi tekrar kazanmaya başlamamız lazım.
Will be one extra minute.
Umarım oyunun sesi bana çok geliyor. Oyunun sesini ayarlamışımdır.
Chico.
Yayında, kayıtta sıkıntı olmaz. Şimdi Benito Raman taç bize verdi hakem. İlk yarının son dakikası.
Jalmar.
Aferin Benito Raman. İki maçta 2 gol. Çok güzel bir başlangıç.
Half time now.
Ve maç bitiyor 2-0. Ay, maç bitiyor diyorum. İlk yarı bitiyor 2-0. Hızlıca ikinci yarıya başlayalım.
Gençlerbirliği will start the second half.
Benito Raman.
Calma üstüne gitti. Serdar Özkan'ın çalımını attı Calma. Biraz böyle 50-60 gibi artık genç oyuncularımıza da şans verebiliriz. Zaten sağdakiler de genç. Şimdi Landel, Landel, Landel vuracak. Landel! İnanılmaz bir gol attı Landel. Hemen bir oyuncu değişikliklerine gidelim. Jonathan Bamba'yı oynatamıyoruz. Onu El Kabir'in yerine alalım. İrfan Can'ı da Stanku'nun yerine alalım. Hatta bir tane daha mı alsak? Taylan Antalyalı'yı da Landel'i de şimdi çıkarmak istemiyorum. Hadi Landel'i de dinlendirelim. Harika bir gol attı. Çıkıyor şimdi oyundan. Landel çok güzeldi gol gerçekten.
I did think that this would be one of the tightest games <laughs> we've seen, Alan, but extraordinary, it's gone the other way.
Tekrar izleyelim. Burada Calma'nın pası. Landel çalım attı. Önü bomboş. Orada gol olacağını hissettirdi.
Yeah, it has. It has. I think everybody in the stadium is quite surprised by that.
İkinci golüymüş Landel'in.
Yes, the one side has been knocking the ball about nice and crisply.
3 oyuncu değişiklik hakkımızı da kullandık.
The other one's been chasing it and looked flat, lethargic.
Angelo. Çok rahatız artık. 50. dakikada 3-0 bu sezonki en iyi maçlarımızdan birini oynuyoruz. Makun. Diarra. Eto. Makun'a tekrar. Pardon, Diarra'ya. Ahmet Çalık aldı orada. Şimdi Kerim Frei. İrfan Can'a önünde boş bir alan var. İrfan Can sol kanada attı. Bamba. Jonathan Bamba. O bizde kiralık değil. Transfer Bamba önü boş. Şöyle bir falsolu şut direkten dönüyor.
That's out of danger there with that clearance.
Bugün gerçekten futbolcularımız her biri çok iyi performans gösteriyor.
Free kick coming up.
Hakem faulü verdi. Rakibimiz lehine. Onlar da Gülherm aldılar. Zeki Yıldırım'ın yerine muhtemelen Benito Raman.
He's moved in trying to jostle the opponent off his stride.
Güzel pas. Şimdi İrfan Can. Taylan. Taylan. Top Taylan'da. Taylan, Taylan, Taylan. Pası Bamba. Jonathan Bamba bu sefer vuramadı Bamba.
Useful block in these circumstances. Samuel Eto'o.
Eto. Makun. Rahat bir şekilde top bizde. Kerim Frei. Oyuncularımız daha fazla gol istiyor. Genç oyuncularımıza da biraz attırabilsek.
We see a substitute coming on for the away team here.
Gerçi gollerin birisi Raman'dan geldi. O da genç ama kiralık. Ozan Tufan çok kritik bir yerde kaptırdı topu Gülharm'a.
Won back very quickly.
Championship Manager 1-2'de Corinthians'ta oynayan bir forvet vardı.
And in goes the cross.
Efsaneydi ama tabii ki <laughs> bu Gülharm o Gülharm değil.
No cross, good block. Well, they've got a corner out of that. A bit lucky, it was deflected.
Evet, korner kullanılacak. Emrah'la kullandılar.
And out comes the goalkeeper to deal with the corner.
Hop, rahat aldı topu. Şöyle hızlıca oynayabilir miyiz? Hayır, onlarda kaldı. Kadir Bekmezci.
Wasteful pass, unforced error, really.
Şimdi İrfan Can. Hızlı hücum şansı yine Ozan Tufan. Ozan Tufan. Benito'nun koşusu var. Benito Raman'a doğru. Benito Raman aldı topu. Şimdi Benito Raman yükleniyoruz. Benito Raman pası biraz kötü yere geldi. Benito Raman'dan biraz geride kaldı oyuncumuz koşu yapınca.
İleride kaldı lafı daha doğru olur. Daha <laughs> doğru şekilde ifade etmek gerekirse. Ahmet Oğuz orada dikkatli. Pozisyon da vermedik. Eto'o'nun bir maçın başında şutu var. O kadar etkili bir şut değildi.
Pass.
Onun haricinde gayet iyi oynuyoruz. Taylan biraz kötü bir pas attı. Sağ kanada yönelebilse her şey daha iyi olacaktı.
Now the referee says free kick.
Burada da faulü alıyoruz. Şöyle paslaşarak kullanalım istedim ama rakibimizde kaldı. Şimdi Eto'o'nun önüne. Eto. Eto. Ortayı açtı.
It's on here.
Serdar Özkan.
That's great work by the goalkeeper.
Ahmet Çalık ama kalecimiz Hof'ta kaldı. Hızlı hücuma çıkmak istiyoruz. Hala gole doymadık. Bir gol daha atabilirsek güzel olur mesela. Şimdi Ozan Tufan. Tayland'dan Kerim Frei'ya.
Could be in.
Kerim Frei. Kerim Frei.
By the keeper.
Çok net fırsatı kaçırdı Kerim Frei.
He got the last touch, the defender, so that will be a corner.
Bamba'da devamında atamadı. Boşluklar artık yani 3-0'ın etkisiyle doğal olarak buluyoruz. Şimdi Kerim Frei bugün bize bir penaltı kazandırdı.
Here's the shot. Out with a punch to clear the danger.
Biraz yanlış bir şut çektim. Tuş basılı kalmış. Taylan orada bir aşırtma şut çekti ama yine de kaleci de kornere attı.
Take the corner.
Tekrardan Kerim Frei'ya. Kerim Frei, Kerim Frei, Kerim Frei. Durdurulamıyor bugün Kerim Frei. Biraz kötü oynadı. Ahmet Çalık ama. Ahmet Çalık, Ahmet Çalık. Savunma oyuncumuz hücumda rakibi zorluyor.
Well, he's cleared the danger.
Serdar Özkan uzaklaştıramadı. Uzaklaştırdı. Kulusic kötü pas. Kadir.
Here's
Eto. Gülherm'e güzel aktardı topu. Şimdi pas geldi orada. Etame. Calma geldi aldı. İrfan Can. İrfan Can boşluklar.
Jalma.
Calma. Calma çapraz koşuyu yapıyor. Şimdi İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can.
Shot off
İrfan Can. Kaleci Emboli.
by a diving goalkeeper.
Emboli ne goller çıkardı bugün. Çok etkili bir şut değildi ama Emboli'yi çıkardı.
There'll be a signal here at the corner.
Kerim Frei. Şöyle bir de orta açalım. Kerim Frei.
Counter-attack could be on here because it was a poor ball.
Güzel ortaydı ama etkili olamadık.
They've got 3-0, the final score.
Maç sona eriyor. 3-0 kazanıyoruz.
The final whistle goes.
Güzel bir maç oldu.
3-0, a very comprehensive margin of victory.
Güzel bir galibiyet aldık. Evet. Bakalım ligin transfer döneminin son günü. Abi biz Latovelci'yi satmışız Kayserispor'a galiba. Geçen bölümü satmıştık onu muhtemelen. Bakalım transfer teklifleri gelecek mi? Çok fazla bir transfer yapma şeyimiz yok. Kabul etmiyorlar. Oboabono için 3556 istiyorlar. Acaba şuradan son gün bir oyuncu alsak mı, alabilir miyiz? Bakıyorum free agent olarak Jose Contreras var ama çok dandik oyuncular bunlar. Bu adamı biliyorum kariyerimden. Hiç iyi bir oyuncu değil. Düşünüyorum aklıma bir oyuncu gelir mi diye.
Gelmiyor. Biz böyle devam edelim. Paramız dursun ya. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Wolfsburg'dan da Rodriguez Manchester United'a gitmiş 22.5 milyon karşılığında. Ya ben şeyde bir oyuncu var Leicester'da. Damien Gray diye. Yine caps lock'um açık. Ama onu alamayız muhtemelen. Ona çok para isterler. Belki kiralayabiliriz. Ha, zaten birine kiralamışlar galiba. Birmingham City'ye. Aa, Birmingham City mi almış Damien Gray'i? Demari Gray'i. Oyunda mı almışlar? Gerçek hayatta da mı gitti acaba? 3.1 istiyorlar. Aslında alınamayacak bir oyuncu değil. Biz kiralama yöntemine gidelim. Bir hatta 2 yıllık kiralayalım. Kabul edecekler mi acaba? Aa, kabul ettiler. Güzel. Gray'i de kiralayalım. Böyle bir sol kanat. Benim çok sevdiğim bir oyuncu. Tabii şu anda gelişme özelliği çok fazla yok. Onu da oynatırız. Kaplan'ın yerine alalım. Güzel. Kiralık oyuncularla yolumuza devam ediyoruz. Böyle ciddi bir transferde görmedik. Teklif gelmiş olabilir bir. Nemanja Tomic'e bir teklif var. 2.3 teklif etmişler. Gayet güzel. Kabul edelim. O mutsuz zaten, oynatmıyoruz. Güzel. Harika. Tamamdır. Hemen birlikte durumumuza bakalım. 35 puanla 3. sıradayız. Avrupa için iyi durumdayız. Bursaspor'la oynayacağız bir sonraki maçımızı. Trabzonspor'un 6 puan gerisindeyiz lider. Bursa deplasmanındayız. Biraz şeyi dinlendirelim. Gray'i alalım oraya. Atanga'dan da hiç verim alamadık bu sezon. Ne yazık ki. Evet, Bursaspor deplasmanındayız. Abi, tribünleri güzel yapmışlar.
Kick off from Gençlerbirliği.
Maça biz başlıyoruz. Benito Raman sağ kanada oynadı. Calma.
This is the home team lineup.
Taç kimde? Tacı bize veriyor hakem.
With the way this manager likes to play, four's going to sit pretty much in place, and the two in midfield as well.
Hemen oynadı Ozan'la. Ozan Tufan. Ahmet Çalık.
Yeah, that defensive two won't be going too far.
Kulusic'e. Kulisic hadi yine iyisin.
They won't be getting ahead of the ball many times.
Obo abona gelmeyince takımda kaldın.
They'll be just trying to feed it into those front four lads.
Kulisic çok fazla ayağında tuttu Kulisic. Yapmaması gereken hareketler. Josue.
Well, that's a good challenge between the two of them there.
Josue de Braga'da oynuyor aslında. Fener'e karşı da oynamıştı.
Ha doğru, bu oyundaki kadrolar transferlerden önceki kadrolar. Gray o yüzden Leicester'da değil. Galiba ara dönemde gerçek hayatta Leicester'a gelmiş. O yüzden şeyde Birmingham'daydı. Emre Taşdemir, Cucak,
Balázs Dzsudzsák.
Serdar Aziz, Bakaya Traore mi o? Cucak. Evet, Traore. Josue, De Sutter. Kötü pozisyon. Cucak.
Got to cross it. Well, the ball deserves perhaps a better response from his teammates.
Ortası. Ozan Tufan iyi müdahale ama De Sutter'in önünde kaldı.
Now the shot!
Şimdi pas. Kötü bir şut Sercan'dan.
Take the chance with the shot there.
Yeah, thought he might have done better there. Had a bit of time and space. Good position.
Sercan'dan kötü bir şut geldi. Hop. Bu maçı da alırsak gerçekten çok güzel olur. Bal kaymak olur hatta. Ozan Tufan. Calma. Tabii geçen maça göre daha iyi bir rakiple karşı karşıyayız gibi görünüyor.
That is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Bu arada Calma çok kritik bir top kaptı. Calma yapma. Calma. Maçın hemen başında sürpriz bir golle öne geçiyorduk ama çok acele ettim vurmakta. Çok acele ettim vurmakta topa.
Giving the ball away now.
Calma gerçekten çok kritik bir top kapmıştı. Stanko, Stanko, Stanko sıkıştırdı orada topu. Mert Günok. Sercan Yıldırım. E. Özgenç kim bilmiyorum. R. Fatih.
De Sutter.
De Sutter. Pası Fatih. Traore.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Gray oraya kadar geldi. Aldı topu. Topu da bizde tutuyor. Güzel. Tacı da bize verdi.
Two players there with a strong tackle between them.
Doğal olarak hakem Gray.
Actually, the ball's gone out for a throw.
Şimdi Calma. Calma. Ah Calma.
Neither won it cleanly. This could be a very good contest because obviously the team that are visiting today won the reverse match, so they've got a little bit of a psychological edge, but of course they're a fair way away from home.
Calma. Landel'e nefis bir golü vardı geçen maç. Landel. Stancu. Değişik işler oluyor. Gray. Stancu. Serdar Aziz iyi müdahale etti. Şu an onların defansını geçmekte çok zorlanıyoruz.
Yeah, they are. And, you know, as we know, psychologically it has an effect.
Bogdan Stancu ile Sercan'ın mücadelesi.
So we'll see if they can cope with that today.
Sercan topu oyun alanı içerisinde tutamıyor. Gray.
It's Gray.
Gray kötü bir pas attı. Fatih, De Sutter. Tehlikeli geliyorlar. Josue.
The shot's on!
Josue. Şutu sekti oradan.
Useful block in those circumstances.
Sekti oradan. Landel. Çıkamıyoruz. Geçemiyoruz. Oldukça zorlanıyoruz bu maç. Balas Cutsak. Sercan. Sercan ortası vurdurmamamız lazım. De Sutter orada. Büyük tehlike. Neyse ki Ahmet Oğuz'da kaldı. Şimdi Calma ile hızlı hücum şansı. Calma Benito Raman'ı görürse tehlike. Benito Raman. Benito Raman üstüne üstüne gitti rakibi Serdar Aziz'in ama Serdar Aziz.
Well, they're in good position here. Now under control, a chance to move themselves forward, get up the pitch.
Landel.
Jalma.
Calma. Landel. Güzel paslaşmalar. Stancu. Stancu. Stancu.
Try and hit it now.
Çok geç mi kaldı Stancu?
What a moment for it. They've been waiting for and waiting for and waiting for, but it's finally happened with the goal.
1-0. Çok güzel bir gol. Güzel paslaşmalar.
Yeah, give him credit. He kept plugging away in this match, and finally reward.
Rakip savunmayı geçemiyorduk. İlk geçtiğimizde de golü attık burada ama <clears throat> Stancu'nun çalımı harika.
And he took a glance up there, and he saw the keeper's positioning.
Biraz geç kaldığını düşündüm vurmakta ama golü atıyor Bogdan
Really good, cool, composed finishing.
They are the team that's leading.
Stancu 1-0. Serdar, Traore, Fatih,
Very good passing for this team.
De Sutter, Josue.
Coaching manual, you don't defend like that. He's got caught too square to his man there.
Çok güzel Ahmet Oğuz. Harika kaptı. Şimdi hızlı hücum şansı. Stancu'ya güzel pas. Stancu yerde sert bir hareket yani.
That is a free kick.
Sert bir hareket. Buna kart çıkmalı. Hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel paslaşmalar.
Jalma.
Ozan Tufan. Ozan Tufan. Önü boş. Ozan Tufan yine direkt. Bu direklerden ne çekiyoruz? Bir anda önü boşaldı. Yine direkt. <clears throat> Landel.
Good piece of tackling there.
Kontra atak şansı vermeyelim derken ilk yarı bitiyor 1-0. Ozan Tufan'ın şutu girse çok rahatlayacağız.
Change of ends. The second half is underway.
Maç bitti diyeceğiz ama girmedi. Emre Taşdemir.
Desutter.
Güzel oynuyoruz. Geçen maç kadar belki domine edemiyoruz oyunu ama
Fati.
yine de iyi oynadığımızı düşünüyorum. Fatih. Sivok. Özgenç. Sivok. Sivok yine şu baskıdan bir top kapsak çok tehlikeli olacak.
Bakai Traore.
Orada Cucak'ı boş bırakmayalım.
It's an exhibition here.
Emre. Yine tekrar Emre duvar pası yaptılar.
This is great passing. He's got his shot off now.
Sutter'le tehlikeli bir pozisyon ama Hof için kolay bir top oldu.
Straight at the keeper.
Hızlı çıkabiliriz burada. Stancu Benito'yu görürse çok iyi olacak. Benito orada biraz yalnız kaldı Benito ama iyi kurtardı. Stancu <clears throat> topu kurtaramadı. Osue biraz sol kanadımızda boş, sağ kanadımızda boşluk var. Yanlış bir pas geldi.
He's cut out the pass.
Landel yapma.
Intercepting, if you like.
Landel yapma orada.
Now can go on the attack, maybe.
Kurtarabilse topu.
Serkan Yildirim.
Pozisyona girmemiz içten bile değil.
Going to be a substitution here for the home side.
Şimdi Sercan Yıldırım orta açacak. Desutter'e dikkat. Orta açmadı. Yerden oynadı.
Can't keep it on the pitch. It's gone out for a throw.
Kulisic güzel müdahale etti. Top bizde kaldı. Ahmet Çalık, Landel, Kulisic, Diamond Gray.
Here's Gray.
Konuşamadım. Stancu. Ozan Tufan tekrar Stancu'ya. Şöyle bir rahatlatalım. Stancu golümüzün sahibi. Stancu da hala. Stancu. Landel güzel paslaşmalar geliyor orada. Stancu. Stancu içeri girer mi? Stancu girdi.
Space for the
Orada neler oldu anlamadım ama El Kabir çok net bir gol kaçırdı.
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Stancu bir an penaltı olacakmış gibi geldi. Ayakta kaldı. Çok net bir gol kaçırdı. Şimdi Landel. Landel.
Landel pası. Ahmet Çalık. Ahmet Çalık pası.
And they're keeping the ball now, passing it nicely.
Stanku'da. Stanku Serdar Aziz. Thomas Necid'i almışlar oyuna. Thomas Necid'i almışlar. Bu arada hızlı çıkıyorlar. Josue sol kanattan geliyor Josue. Dikkatli olmamız lazım. Desutter bomboş arkada. Josue.
Play from his teammate.
Josue. Bir türlü çıkaramadık topu. Hala Josue'de. Göstere göstere. Ya bu golü yemeye çok üzüldüm ama hani göstere göstere yemekten de öte çok zor bir gol attı Josue.
Well, the keeper really is just flat-footed, and he can only admire that, the way he's hit it first time.
Here's level.
El Kabir bizi mahvettin El Kabir.
Both sides have scored here now.
Orada bomboş pozisyon atamadı. Bu hallere düştük. Şimdi Landel biraz hızlı bir top ama Stanku'da kalacak. Pardon, Ozan Tufan'mış o.
On the home bench, a substitute is clearly getting ready to come on.
Ozan Tufan çok tuttum ayağımda. Ozan Tufan. Hala Ozan'da.
This is a good opportunity to put the ball into the penalty area now.
Ozan. Pası Landel. Landel geçemiyor Miroslav Stoch'u.
Gets it back here.
Josue. Ah ah ah, o golü yemeyecektik. O golü yemeyecektik Miroslav Stoch. Stoch. Biraz hücuma aldım bu arada takımı, demin fark etmişsinizdir. Bakalım bunun sonuçları neler olacak. 77. dakika. Gray. Riskli alanlar, rakibimizin baskısını hissediyoruz. Stancu. Ozan. Şimdi Gray'e.
It's Gray.
Gray çok fazla pozisyon fırsatı bulamadı kendini gösterecek.
Well, that's good support as they build this attack.
Gray. Gray. Hala onda. Hala onda. Pasını aktardı.
And here comes the counter.
Bir şut Stancu.
They've taken the lead through.
Stancu 2-1 oldu. Gray tam dedim ki kendini gösterecek fırsat bulamadı. İnanılmaz bir asist yapıyor Gray. Stancu da gerçekten 2 gol attı bugün bizi. Çok rahatlattı bu gol.
Well, the keeper really anywhere near.
Bakın Gray kanattan, sol kanattan aldı.
First time with the team.
İçeri kadar girdi. Stancu'nun koşusunu gördü. Tam o kritik anda offside olmayacak şekilde pasını attı.
Gençlerbirliği, they're the side in front. Well, the clock's showing 9 minutes left to play.
2-1 öne geçiyoruz Stancu'nun golüyle.
Home team ready to make a change. Well, the atmosphere's improving now.
Hadi koruyalım bu skoru. Bu skoru koruyalım.
Now the home team need to improve.
Sivok, Özgenç.
They're still in with a shout.
Yeah, time is running out. It's now or never.
Presimiz var orada.
I think they've got to lift the game.
Hücum bölgesine geçmelerini istemiyoruz.
We know how many late goals come in this competition.
Dikkatli olalım. Emre Taşdemir.
They want another one now.
Peşinde Calma var.
This is going to be kitchen sink time Martin now.
Calma, Emre Taşdemir.
Plenty of balls into the box, trying to get those knockdowns.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Ahmet Çalık bir an ayağından kaçırdı. Stancu bu olmadı. Stancu Traore. Serdar Aziz oraya kadar gelmiş.
Yeah, look at that. Well done, the goalkeeper. He's hung on to the ball.
Burada ne yapacağım bilmiyorum. Tamamdır. Kulusic. Şimdi çok baskı yiyeceğimizi düşünüyorum. Sol kanada attığım Gray. Gray ilk maçta kendini gösteremedi derken gösterdi. Bu daha çok mutlu etti beni. El Kabir 2 yıl bizimle olacak biliyorsunuz. 2 yıl kiralık. Çok konuştum. Orada kritik bir yerde topu kaybettik ama Kulusic adeta bu takımda kaldığını ispat ediyor.
Here's Gray.
Niye kaldığını ve 2-1 kazanıyoruz. Bugünkü bölümde 2'de 2 yapıyoruz ama dahası güzel oynayarak, pozitif oynayarak, keyifli oynayarak 2'de 2 yapıyoruz.
Sivasspor'da Galatasaray'ı 1-0 yenmiş. Hemen bir puan durumuna bakıp bölümün sonuna gelelim. Maç fazlasıyla ikinciliğe yükseldik. Trabzonspor'un 3 puan gerisindeyiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.